Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Tasmalarımız geldi. Bu dumanın şuyla beraber. Şu zindan, karabaş, zalim. Bu tasmaları can tasmadan aldık. Bu tasmaları duman, karabaş, zindan, zalim. Onlara Doğan abi, zaten çoğu takipçimiz Doğan abi artık tanıyor. Doğan abi aldı onlara. Doğan abiye tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Var olsun. Şimdi bunu dumana takacağız. Amacımız dumanı dışarı bağlamak. Bakalım yani öyle bir niyetimiz var yani inşallah yapabiliriz yani. Dumu Bey dışarıda bağlamak istiyoruz. Bakın Dumu Bey bir sinirini stresini atsın. Zaten o boynundaki de aynı yerden yani o tasma da oradan geldi. Kapıyı açma Azra, tamam mı? Kutular sana gelmesin. Zalıya bak, zalıya bak. Dur dumana şu bel tasması nasıl takacağız onu da bilmiyorum. Valla duman şu bel tasmasını taksın böyle biraz dışarıda dursun duman ya. Duman biliyorsunuz kendini paralıyor bir şekilde kafasından çıkarıyor. Dur bakalım önce şu diğerlerinkini takalım, dumunkini en son takarız. Zalo <laughs> ya var ya, yemin ederim zalim ki aşırı yakıştı zalıma. Vay seni manyak vay. Vay be, vallahi ben bu kadar yakışacağını beklemiyordum. Zalo ağanın tasmasını. <laughs> Dur şimdi zindanınkini takalım. Bak bakın vallahi <laughs> zindanınki de bayağı yakıştı. Çok güzel ya. Tasmalar süper. Dur şimdi o iyi, bizim Karabaş'ınkini de takalım. Pi. Duman kıskandı herhalde <laughs> zalimin tasmasını. Duman efendi hayırdır bak bak bak. Ne biçim bak bak. Bak. Bak hissediyor ha. Seni deli seni.
Böyle Karabaş'ınkine takalım. Lütfen Dumo. Biraz sakin ol. Sen Dumo Zalo'nun yeni tasmasını kıskanıyor Dumo ya. Nerede benim tasmam diyor ya. Sana da tasma yapacağız. Sana da yapacağız değil mi? <laughs> Dur şu Karabaş'ınkini takalım. Şöyle şöyle gel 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 gel. Dur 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 dur. Ya bir dur bir dur Karabaş bir dur. Ya bir dursana Karabaş. Dur. Karabaş. <laughs> Vay vay. Ya vallahi var ya çok güzel ya baya. Karabaş. Bak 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 bak. Vallahi aşırı güzel durdu. Yemin ederim var ya süper durdu ya. Evet biz kaldı bu deli. Bu deliye nasıl takacağız? Onu bilmiyorum işte. Zalo. <laughs> Zalo Zalo vallahi Zalo. Yeni tasma çok güzel. Aşırı yakıştı Zalo. Havanı atarsın artık zalim değil mi? Havanı atarsın tabii. Ya duman ikileri de taksaydık. <laughs> Vay dumum bizim, vay dumum. Ben seni bırakayım. Ay, koş duman. Koş duman. Dur dur dur. Vay duman dur gel. Dur gel. Dur koş koş koş. Koş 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 koş. Alışmamış. <laughs> Alışmamış. Ama dumanınkiler de çok güzel oldu bakın. Vallahi harika oldu. Tabi dumanı şuradan bağlayacağım. Şuradan var ya. Şuradan bağlayacağım dumanı. Yani inşallah Dumu Bey alışacak, çıkartmazsa Dumu biraz dışarıda kalsın. Hep kafeste, hep kafeste olmaz. Değil mi? Değil mi? Değil mi Reynoki? Reynok. <laughs> Reyno'nun tasmasını tekrar Reyno'ya takacağım. O tasmalar artık bayağı eskidi. Aynen aynen Reyno'nun tasmasını Reyno'ya takalım, durun. Dumu ne oldu? Dumu sevmedi galiba ya. Tasmayı <laughs> takmışız. Vallahi var ya çok güzel oldu ya Dumu be ya. Dur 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 Reyno dur dur. Dur şu Reyno'nun tasmasını çıkartalım. Tamam. Reyno'nun tasmasını taktık. <laughs> Ya Dumu Bey'e bakın hele siz. Siz hele siz Dumu Bey'e bakın hele.
Periz, Periz. Periz hiç öyle yapma. Senin tasman bir gelsin. Beraz'a da tasma istemişiz. 12'ler ayrı gelecek. Onlar geldiği zaman onlara da ayrı bir video yapacağız. Tasmalarımız hakikaten bayağı bir gitmiş ya. Tabi o kadar kavga ediyorlar, gidiyorlar, asılıyorlar. Tasmaları perişan etmiş manyaklar. Duman. Dumo be bakın hele Dumo be. Dumo gel Dumo. Gel Dumo gel. Dur dumanı bağlayayım şuraya. Dumo gel ben seni bağlayayım. Gel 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 Dumo gel gel. Sen şurada Beraz'ın yanında. Dumo'nunki şöyle. Bakalım Dumo bu gece bağlı kalsın bakalım. Nasıl olacak? Duman. Ama çok güzel görünüyor değil mi? Dumo. Dumo kim o? Evet, zalımı bağlayana kadar Dumo Efendi şimdiden çıkartma girişimlerinde bak. Görüyor musunuz? Bak. Çıkartmaya çalışıyor. Bakalım bir deneyeceğiz ya, olmazsa yapacak bir şey yok. Dumo'ya hiçbir şey işlemiyor maalesef. Acaba yanlış. Şuradan değil de şuradan bağlayalım ya. Şuradan. Heh. Buradan daha iyi. Buradan bağlayınca çok rahatsız ediyor. Zincir bir yerde durmuyor. Durun. Yani o bizim karabaşı bırakan bir karabaşı da Doğan abi şöyle tasmalı haliyle bir görsün. Bütün köpekler bağlı zaten. Kuş karabaşı. Bu bayağı masum bakıyor. Hey. Tamam. Beraza bak, beraza bak. Azar kapı kapalı değil mi? Tamam. Bakalım Dumu başından çıkartmazsa vallahi öyle. Duman birkaç gün şöyle bir dışarıda kalsın Dumu Bey ya.
<laughs> Zalo'nun tasmasını görüyor musunuz ya? Ve Dumo sürekli çıkartmaya çalışıyor bakalım. Karabaş bir gel bir tasmanla göreyim seni ya. Zindanınki aşırı <laughs> iyi oldu. Tabi Zindanınki mecbur yine iki tasma. Ona mecburen. Aslında Duman'ınki sadece bel tasması iyi. Bir tanesini çıkaralım. Yani bu boştadır şu an. Ama neyse kalsın ya. Bu da onu tutsun bakalım, belki bir işe yarar. Ya böyle de tutmak için bir sürü <laughs> şey yapıyoruz ya. Duman rahat hissetmiyor kendini. Ama yani manyak dışarıda olması için bu süper yani. Bu var ya, bu bak şuna bakın ya. Şu güzelliğe bakın ya. Karabaş bir geldi dedi ne oldu? Neyle üzgünsün dedi. O dedi hiç sorma. Bana bir sürü kıyafet giydiriyorlar. Ama keşke şu şeyler de olsaydı yani. Gerçi şunlarda boncuk olsa şimdi bu burunlar, ha şunlar gidip geliyor ya mesela şu şöyle yukarı doğru götürelim. Bak mesela şöyle gidip geliyor ya, o gidemezdi. O yüzden boncuk yok. Bir an aklıma geldi. Karabaşa mı hırlıyor ya? Manyak ya. Ama bunun diğerlerine göre 3 tarafı var. Bakın. Görüyor musunuz? Al size canlı örnek. Ah, dur bakalım ne yapacak Allah aşkına. Manyak mısınız siz ya? O karabaş, o buna, o şuna. Valla Duman deniyor bakalım. İnşallah o denemeler boşa çıkar da vazgeçer artık. Çıkartmaya çalışmaz. Karabaş da. Gel Karabaş gel. Duman neden Karabaş ayrılıyor ya? Zindandan uzak dur diye mi, yoksa bunları biz taktık canı sıkıldı diye mi? Dumu Bey. Hadi Dumu Bey. Hadi Dumu Bey. He? Dumu. Ne yapma Dumu.
Gel Karabaş. Karabaş'ınki çok güzel oldu ya. Aşırı yakıştı bakın. Karabaş. Koş Karabaş koş. Zalo. Valla Zalo. Tasması baya güzel bu Zalo'nun. Bunlar diğerlerine göre biraz daha hafifler. Şimdi bunlar çift katlıydı. Bunlar tek katlı. Bunlar daha hafif. Daha hafif olmaları daha güzel. Nisko. Nisko'yu bıraksak Karabaş karışır mı Nisko ya? Yok ya, bir şey yapmaz, ne olacak ya. Dumandan çekiniyorum. Duman sıkıntılı. <laughs> Nisko. Nisko'nun da var. Ben niye Nisko'ya getirmedim ya? Nisko da çok güzel var. Acaba duman sıkıntılı. Sadece duman. Oraya gitme işte. İyi. Hadi duman hiç şey değil. Duman hiç iyi niyetli değil duman. Duman! Niye öyle yapıyor manyak? Karabaş. Gel gidelim senle. Seni bağlayayım. Gel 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 gel. Her yapma gel. Gel. Ne her yapıyorsun? Gel. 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 He gerçi Niskon tasması iyi ya. Zaten <laughs> Niskon tasmaları gözükmez ki. O kadar kıllı ki manyak. Tasma mı kalır? Hadi gel git babanla oyna, aranı düzelt hadi. Bak gel git babanla aranı düzelt. Karabaş. Hadi git baba yanına git. Heh. Gel gel bak Duman seninle oynamak istiyor gel. O da oynamak istiyor da işte. Hop. Beraz ve diğer yerlerinin tasmaları gelecek arkadaşlar. Onlar ki de gelecek. Ah, ah işte şimdi olmadı. Ah şimdi olmadı. Yine hayat durdu. Nefesimizi tuttuk gene. Ya Beraz karışmak istemiyor bu deliye. Bu da şansını zorladıkça zorluyor.
Vallahi ayağını kaldırdı, çok sıkıntı. Ayağını kaldırdı, çok sıkıntı. İyi, biraz ondan uzaklaştı ya. Deli ya, gidip gidip bulaşıyor ya Beraz. En sonunda alacak bunu bir eline, o zaman görecek gününü. Bak. Mahsustan gidip gelip Beraz'ın etrafında dönüyor bak. Yani inat olsun diye ya. <laughs> Dumun dumun. Ta iyi valla ben Dumun'un Nisko'ya karışacağından korkuyordum hatta. Yalnız var ya Beraz Karabaş'a böyle artık yani son damlasına kadar sabrediyor yani. Gelsin bağlayayım. Gel Karabaş. Nereye gitti? Mahsustan oralarda dolanacak. Vay Dumu Bey. Vay vay Dumu Bey'in tasmalarına bakın hele Dumu Bey'in. Gel, ne kafanı mafanı öyle sallıyorsun, gel. Karabaş gel. Yani biri var ya tetiklese var ya. Yani hemen birbirlerine girecekler yani. Pere de pis, pis. Sen o deliye bakma. Neyse neyse dur. Allah Allah. Sen iyice şey yaptın ha. Berat sana karışmıyor vallahi, sen de ona göre davran gel. Gel seni bağlayayım. Sen durmuyorsun. Sen durmuyorsun. Seni bağlayayım, Beraz'ı bırakayım. Gel Paris. Oy Paris. Gel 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 gel. Gel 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 seni bırakayım bir tur at. Sen bir tur at şöyle. Koş.
Ha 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 ha, ne oluyor ha? Manyak mısın sen ya? Nasıl bir deli bu ya? Yalnız Beraz'daki umursamazlık dahi dünyanın hiçbir yerinde yok. Bak bak bak. Ha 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 ha, Karabaş'a bak. Ne yapıyorsun ya? Tasma 2 günde koparacaksın sen böyle yaparsan. Değil mi o? Sen deli misin? Sen divane misin sen? Ne yapmaya çalışıyorsun ya? Bak Perize bak. Karabaş'a diyor ki git işine. Benim canımı sıkma. Pi biraz ne yapmaya çalışıyor ya? İnadına Karabaş'ın yanına gitmeye çalışıyor. Yani ben senden çekinmiyorum bak. Yanlış anlaşılmasın diyor Karabaş. Ben sana karışmak istemiyorum. Gel Paris. Oy Paris. <laughs> Ya Berat'ın bu umursamazlığı çok iyi ya. Hiç bana mısın demiyor. Ben tedirgin oluyorum, o olmuyor. Dediğim gibi Beraz ve diğer köpeklerin tasmaları gelecek. Yoldadır. Hıçao, hıçao. Yani tekrar tasmaları bize alan Doğan abi tekrar teşekkür ediyoruz. Yalnız Periza ulan sen acaba Nisko'ya gelir mi bu manyak? Gel Nisko. Panik panik. Gelmiyor. Şimdi zehrin sağı solu belli olmuyor biliyor musunuz? Saldırır maldırır. Gel gel gel. Pani. Pıt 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 pıt. Seni kandırdım. Hadi gel seni bırakalım. Hadi gel. Gel Periz. Kuş Periz. Evet. Periz ve Zehir.
Şimdi ne olur ne olmaz yani zehirin sağ solu belli olmaz. Koş zehir. Pst, şimdi gider nisko miskoya sarar. Hiç uğraşamayız. Koş zehir, koş zehir, koş zehir, koş zehir. Koş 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 koş. Bak hop. Çok rahat hop. Heh. Hepsinin yanına hiç sorunsuz gidiyor. Hiçbirinden çekinmiyor. Yani benim şaşırdığım Reyna. Reyna nasıl zehiri hiç karışmıyor. Vallahi billahi. Ben ona çok şaşırıyorum. Hiç bak. Dumu hiç sevmedi tasmayı. <laughs> Dumu. Aslında o bağlanmayı sevmiyor. Onu bilmiyorum. Onu nasıl yapacağız vallahi bilmiyorum. Artık bir hal çaresine bakacağız. Yani bunlar tasmaları çok güzel oldu. Gerçekten harika oldular. Dediğim gibi diğerlerinin tasmaları gelince onlara özel de tasma yaparız. Video yaparız. Beraza, Parçoya, Gölgeye, Reyna'ya, Zehire. Perize bakın Perize. Hiç Karabaş hırlıyormuş. Karabaş onu yapıyor. Karabaş bunu yapıyor. Umurunda bile değil. Karabaş Efendi de tasması bayağı yakıştı ha. <laughs> Vallahi tasması güzel ama bu böyle devam ederse o tasma birkaç güne gider. He, Dumo valla Dumo böyle kalacaksın bakalım. Ne olacak? Evet arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Tasmayı görüyor musunuz ya? Dumanı görüyor musunuz ya? Çıkarttı bile. Ha bir de üzerine kokunu bırak tam olsun. Duman Efendi. Ya yok abi ya. Dumana hiçbir şey fayda etmiyor ya.
Köyüne gitmeden şunu içeri koyalım. Ne oluyor? Ne oluyor?